Diyarbakır'da otomobiller çarpıştı, 5 yaralı. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde otomobillerin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 5 kişi yaralandı. Alınan bilgilere göre, Diyarbakır-Batman Karayolu Üçtepe mevkiinde Yıldırım Soylu, 42, idaresindeki 34 BGV 853 plakalı otomobil ile Şerif Zengin, 59, idaresindeki 51 HK 440 plakalı otomobil çarpıştı. Vatandaşların 112 Acil Çağrı Merkezi'ne ihbarı üzerine olay yerine acil sağlık ve güvenlik güçleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde araç şoförlerinin yanı sıra Zeynep Zengin, 23, Beyriye Zengin, 63 ve Emine Batibey, 35 yaralandığını belirledi. Yaralılara kaza yerinde ilk müdahaleleri yapıldıktan sonra önce Bismil İlçe Devlet Hastanesi'ne, daha sonra kentteki hastanelere sevk edildiği öğrenildi.